Veliaht dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Timur sahneleri çok ama çok iyi diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Ayrıca Veliaht final olmasın diyenler de beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Veliaht dizisi son bölümde Timur ve kardeşinin karşılaşmasının ardından duygusal sahneler yaşandı. Timur ise artık kendini göstermeye başladı. Vezire meydan okuyan Timur onu susturdu. Artık Timur'u kimse durduramayacak. Timur'un yaşadığının ortaya çıkması ise, acaba dizimiz finale mi gidiyor diye bizleri düşündürmeye başladı. Fakat şu an için böyle bir durum yok. Eğer final haberi gelirse, bunu size hemen bir video ile duyuracağız. Peki dizimizde başka neler olacak? Önceki bölümlerin birikimiyle hikaye katman katman derinleşirken, 10. bölümde kimlik sırlarının patlaması, aile içi çatışmaların şiddetlenmesi ve romantik gerilimlerin zirveye ulaşması bekleniyor. Bu analizde 9. bölümün ana unsurlarını ele alıp, 10. bölüme dair mantıklı tahminler yürüteceğim, izleyicinin nabzını tutan unsurları da göz ardı etmeyeceğim. 9. bölümün özeti zaten 10. bölümün temelini atıyor. Timur Vezir ile büyük bir yüzleşme yaşıyor bu sahnede, hem kendini hem Reyhan'ı korumak için riskli hamleler yapıyor. Vezir gibi güçlü bir düşmanın karşısında Timur'un cesareti Akın Akınözü'nün oyunculuğuyla parlıyor, izleyiciyi ekrana yapıştırıyor. Bu yüzleşme otogardaki güç dengelerini sarsarken Timur'un veliaht kimliğinin sorgulanmasına yol açıyor. Zülfikar Karslı Ercan Kesal'ın muhteşem yorumuyla o otoriter babayı temsil ederken Timur'un sadakatini test ediyor. Öte yandan Gülşah abisi Timur'un hayatta olduğunu öğrenince gerçek ve yalan arasında savruluyor. Bu kısım Hazal Türesan'ın duygusal patlamalarıyla dolu olacak gibi görünüyor. Çünkü aile fotoğrafları üzerinden gelen ipuçları kimlik sırrını açığa vurma potansiyeli taşıyor. Timur'un gerçek kimliğinin ortaya çıkması an meselesi diyor özet ve bu gerilim 10. bölümün ana motoru olacak. Yahya ve Hemşinli Davut'un Zülfikar'ın güvenli yollarına operasyon planı ise aksiyon dozunu artırıyor. Yahya ise kötülüğüyle bu planda liderlik ederken Hemşinli Davut'un sadakati sorgulanabilir. Bu operasyon otogardaki ticaret ağlarını hedef alırken, Karslı ailesinin içindeki ihanetleri de tetikleyecek. Gönül'ün doğum günü kutlaması kardeşler arasında sıcak bir an sunsa da, Derya annesinin büyük sırrıyla yüzleşiyor. Derya Karadaş'ın canlandırdığı Derya karakteri bu sırla sarsılacak ve annesiyle ilişkisi kopma noktasına gelebilir. Reyhan ise hassas oyunculuğuyla Doğan'ın açık cezaevine geçişinde büyük tehlike yaşarken, Timur'u Esenler'de büyük bir sürpriz bekliyor. Bu sürpriz muhtemelen Timur'un geçmişinden bir figür veya beklenmedik bir müttefik olacak ve hikayeyi yeni bir yöne sürükleyecek. Şimdi bu unsurlardan yola çıkarak 10. bölüm analizi yapalım. Öncelikle Timur-Reyhan ilişkisi dizinin duygusal kalbi. 9. bölümde, vezirle yüzleşme sırasında Timur Reyhan'ı korumak için kendini öne atıyor. Bu fedakarlık Reyhan'ın ona olan bağlılığını pekiştiriyor.
Reyhan ailesini korumak isterken Timur'a duyduğu aşk arasında kalıyor ve bu ikilem 10. bölümde patlak verecek. Tahminimce Reyhan Doğan'ın nakli sırasında yaşadığı tehlike Timur'u harekete geçirecek ve ikili gizli bir buluşma ayarlayacak. Bu buluşmada Reyhan Timur'a ben seni korumak için her şeyi göze alırım diyecek. Ama Timur onu uzaklaştırmaya çalışacak çünkü veliaht kimliği altında yaşadığı baskı artıyor. Akın Akınözü ve Serra Arıtürk'ün kimyası burada zirve yapacak, izleyiciyi gözyaşlarına boğacak duygusal sahnelerle dolu bir bölüm izleyeceğiz. Reyhan'ın Kudret tarafından tokatlanması gibi şiddet unsurları da devam edecek ve bu aile içi baskı Reyhan'ı isyana sürükleyecek. Belki Reyhan annesine karşı ilk kez sesini yükseltecek ve bu Karslı konağındaki dinamikleri değiştirecek. Gülşah'ın Timur sırrı ise 10. bölümün dönüm noktası. Abisinin hayatta olduğunu öğrenen Gülşah 9. bölümde fotoğraflar üzerinden ipucu alıyor ve bu onu vicdan muhasebesine sokuyor. Analizime göre Gülşah 10. bölümde Timur'la yüzleşecek ve ona sen gerçekten Zafer misin yoksa Timur mu diye soracak. Timur bu soruya kaçamak cevap verse de, Gülşah'ın ısrarı sırrı açığa vuracak. Bu yüzleşme, Hazal Türesan'ın dramatik yeteneğiyle unutulmaz olacak ve aile içinde şok dalgaları yaratacak. Zülfikar bu sırrı öğrenirse Timur'u reddedebilir veya tam tersi onu daha sıkı sahiplenebilir çünkü veliaht ihtiyacı var. Ercan Kesal'ın Zülfikar karakteri bu sahnede öfke ve kırılganlık arasında gidip gelecek, izleyiciyi etkileyecek. Tahminim Gülşah'ın sırrı saklama çabası başarısız olacak ve bu Yahya'yı da harekete geçirecek çünkü Yahya Timur'un sahteliğinden şüpheleniyor. Yahya ve Hemşinli Davut'un operasyonu, aksiyonun ana damarı. 9. bölümde planlanan bu operasyon, 10. bölümde icra edilecek ve otogarda büyük bir çatışma yaşanacak. Yahya soğukkanlılığıyla timini yönetirken Hemşinli Davut'un sadakati test edilecek. Belki Davut son anda taraf değiştirecek ve Yahya'yı sırtından vuracak, bu da Yahya'nın intikam arayışını ateşleyecek. Zülfikar'ın güvenli yolları hedef alınırken, Timur bu operasyona müdahale edecek çünkü otogarın kontrolü veliaht olarak onun sorumluluğunda. Bu kısımda bol kovalamaca, silahlı çatışma ve ihanet sahneleri olacak, dizinin aksiyon temposunu yükseltecek. Timur'un bu operasyonda yaralanması veya bir müttefiki kaybetmesi mümkün ki bu da hikayeyi daha karanlık bir yola sokacak. Derya'nın annesinin sırrı aile dramını derinleştiriyor. Gönül'ün doğum günü kutlamasında ortaya çıkan bu sır, Derya'yı sarsıyor ve annesiyle ilişkisini koparacak. Analizime göre bu sır, annesinin geçmişte Zülfikar'la yaşadığı bir ihanet veya gizli bir çocuk olabilir. Bu da Derya'yı aileden uzaklaştıracak. Derya Karadaş'ın performansı burada parlayacak ve Derya Yahya'ya sığınma ihtiyacı duyacak. Yahya ile Derya arasındaki çekim 9. bölümde hızlanıyor ve 10. bölümde ilk öpüşme yaşanabilir. Bu ilişki Karslı ailesinin iç dinamiklerini karıştıracak çünkü Yahya rakip bir figür.
Reyhan'ın doğa tehlikesi ve Timur'un Esenler sürprizi ise bölümün finaline taşınacak. Doğan'ın nakli sırasında bir suikast girişimi olacak ve Reyhan bu tehlikeden Timur'un yardımıyla kurtulacak. Esenler'deki sürpriz ise Timur'un gerçek ailesinden bir üye, belki kayıp bir kardeş veya eski bir sevgili olacak, bu da Timur'un kimlik krizini derinleştirecek. Tahminimce bu sürpriz Timur'u geçmişine döndürecek ve Veliaht hayatını sorgulatacak. Genel olarak 10. bölüm dizinin en kritik noktalarından biri olacak. Kimlik sırrının patlaması, aile savaşlarını alevlendirecek, romantik gerilimler zirveye çıkacak, aksiyon sahneleri nefes kesecek. Timur karakteri izleyiciyi büyülemeye devam edecek, Serra Arıtürk'ün Reyhan'ı ise empati uyandıracak. Zülfikar ise otorite figürü olarak taçlandırırken Yahya entrikalarıyla diziyi taşıyacak. İzleyici yorumlarına bakılırsa sosyal medyada Timur-Reyhan sahneleri en çok konuşulan kısım ve 10. bölümde bu çiftin kaderi merak ediliyor. Fragmanlarda görülen "onları cehennemde de olsa bulacağımı söyle" gibi replikler intikam temasını güçlendiriyor. Dizi reytinglerde zirveyi zorlarken 10. bölümle yeni bir sezon havası yakalayabilir. Tahminim bölüm sonunda Timur'un kimliği tam açığa çıkacak ve Zülfikar ile büyük bir hesaplaşma yaşanacak, bu da 11. bölüm için kapı aralayacak. Veliaht izleyiciyi yine şaşırtacak ve ekranları kitleyecek bir yapım olarak yoluna devam edecek. Bu bölümde duygusal aksiyon ve entrika dengesi mükemmel tutulursa dizi efsaneleşebilir. Hayranlar perşembe akşamını iple çekiyor çünkü Veliaht sadece bir dizi değil, bir tutku fırtınası. Veliaht dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça